Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sizle Mabel'i tanıtıyorum. Mabel. Evet arkadaşlar, bakın. Mabel. Sizce Mabel güzel mi? Uyuyacağım mı Mabel? Mabel. Kızım. Mabel. Mini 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 mini. Mabel. Pis, pis, pis. Mabel, baksana bir kızım. Kameraya poz ver. Uyuyacak galiba arkadaşlar Mabel. Evet arkadaşlar, böyle göstermemiz lazım tipini. Ups. Ups. <laughs> Tipe bak. Tipe bak. Tipe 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 akıllı şu. Uy kuyu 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 kuyu. Ne? Mabel'i size gösteriyor. Sizce Mabel tatlı mı? Bakın. Bakın böyle tipine. Şu an uyuyor ama yani tatlı bir gözüküyor bilmiyor. Bili bili. Beğendiniz mi Mabel'i arkadaşlar? Uy. Kafayı çevirdim Mabel. Evet arkadaşlar. Şöyle. Tipe bakın. Mabel, kameraya poz versene bir kızım. Evet arkadaşlar, Mabel işte. Güzel mi sizce? Güzel mi Mabiş? Puan verin 10 üzerinden. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.